Merhaba arkadaşlar. Hazır semizotlarının tam zamanı iken bol bol yiyelim diye semizotu ile ilgili yeni ve değişik bir tarif paylaşmak istedim sizlerle. Öncelikle iyice yıkadım semizotlarını. Bunlar çok böyle iri gibi gözükse de iri olduğuna bakmayın. Çok taze, çıtır çıtır, çok güzel semizotlarıymış. Bu şekilde doğradım. Böyle küçük bir tavaya alıyorum. İki kişilik bir tarif arkadaşlar bu. Ocağa koydum yüksek ateşe. üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirdim. Şimdi bunu kavuracağım. Sulanmasın diye yüksek ateşte yapacağım. En büyük ateşte. Bu kadar kavuracağım arkadaşlar. Çok fazla öldürmeyeceğim. Ve üzerine üç tane yumurta kırdım. Şöyle yumurtaları da birazcık tavayla temas ettirmek istiyorum. Bizim evde hiç kimse çiğ yumurta yemez çünkü. Bu yumurtaların iyice pişmesi için şöyle azıcık karıştırıp tavayla temas ettirdim. iki çay kaşığı kadar tuz ekledim. Evet, yumurtalar iyice pişsin diye kapak kapattım. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Böyle de çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle küçük bir kase kaşar peyniri varmış. Ben onu da üzerine sepeledim. Yumurtalı kaşarlı olsun diye. Sepeledikten sonra tekrar kapağı kapattım. Kaşarlar iyice eriyip böyle her yerine yayılsın, akışkan olsun diye. Ve hazır arkadaşlar. Toplamda yapımı üç dakika sürmedi. Evet. Baştan sona üç dakika içinde hazır bir kahvaltılık size. Bu şekilde servis tabağına aldım. Biz kahvaltıda yedik arkadaşlar bunu. Her daim her zaman yenilebilecek çok nefis, çok güzel bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.